Selam arkadaşlar, ben Murat. Şimdi 13K'ya kasıyoruz. Şöyle bir şövalyeyle çıkış yapalım. Kıvılcım attı, güzel. Şuraya bir iskeletleri atalım. Dart'ı da atalım. Şuraya bir Valkyrie atak önüne. Dart'ı kullanmak için. Şuraya bir cehennem ejderhası atalım. Güzel savunduk. Güzel de aldık. Şuraya bir şövalye. Bugün 15K hedef arkadaşlar. Seri seri maç kazanacağız. Akşam 15K'yı oluyoruz. Şöyle bir cellatla savunma yapalım. Bu arkasından büyük ihtimalle kıvılcım atacak. Dediğim gibi attı zaten. Şöyle dartı, kıvılcımı da şöyle kafasına atlayalım. Hasar vuracak ama alamayacak. Önemli olan alamaması zaten. Şuraya da iskeletlerimizi atalım. Onun vurduğu hasarı biz iki katını biz vuracağız. Dedik de adamda çarpma varmış ya. Neyse. Şöyle dart hem savunma hem atak yapsın. Vur oğlum, 400 EP bırak orada. Valkür'ün evrimi dönsün diye attım. Şöyle cellat ve iskeletleri bıraksam şuraya güzel olur. Şöyle şövalyeyle geriden bir savunma. Fazla yani atak yapmanın önemli zamanını bulmak lazım. Her zaman atak değil de önemli olan savunma. Şimdi bunun kıvılcımı elinde. Kıvılcımı şu an kullanamaz. Geriden attı. Valkür'ü atacak. Şöyle dart atalım. Neyse zaten yendik. Kolay bir maçtı. Bugün 15K oluyoruz arkadaşlar. Desteği herkese öneririm.